Şimdi koronavirüs salgını nedeniyle tabii ki çok çok değişik önlemler yapmamız lazım. Önlemler nedir? Tabii ki maske, eldiven, gözlük, önlükler. Ama tabii ki böyle gizli bulaşma riski olan yerler de vardır. Bunlardan bir tanesi tabii ki aerozol oluşumu. Aerozol nedir? Yani biz tedavi sırasında bazen basınçlı su kullanmamız lazım. Ve bu su ne oluyor? Tabii ki ağzı çarpıyor, dişe çarpıyor ve böyle bir bulut oluşturuyor. O bulutun içinde milyonlarca mikroorganizm var. Bunlar bakteri olabilir, bunlar virüs olabilir, mantar olabilir ve bunlar tabii ki havada uçuyor. İşte yüzeye de geçiyor, bize bulaşabiliyor. Buradaki bu riskleri düşürtmemiz gerekiyor. Küçük aspiratör nedir? Siz genelde diş hekiminde bildiğiniz o küçük ağza yana takılan hortumdu. Tedavi sırasında basınçlı suyumuzu, tükürüğümüzü çekiyor. Şimdi tabii ki o hacmi azdı, yetersizdir bence. O yüzden büyük aspiratör de gerekiyor ki o full oluşan su birikintileri çekmek için ikisini beraber kullanırsınız. Tabii ki daha kuvvetlidir. Böylece de ne oluyor? Bütün bu damla enfeksiyondan oluşan bulaşma risklerimizi azaltabiliyoruz. Bazen işte sırf küçük suction kullanılıyor. Küçük suction yani aspire edilen alet, yani bizim suyumuzu aspire eden aspiratör suyu, sıvıyı çekiyor. Yani ne kadar yeterli bu aerozolü, bu birleşen bulutu ne kadar çekiyor? Bence yetersiz kalıyor. Büyükle küçüğünü karşılaştırdığımızda tabii ki o aerozolun yayılmasını çok azaltıyoruz. Ve genelde dediğim gibi Türk Diş Hekimler Birliği de önerdiği 4 elle, yani büyük aspiratörü de kullanarak tedavileri böyle gerçekleştirme daha doğrudur. Şimdi ben diş hekimi öğrencisiyken biz tedavileri, yani öğrenci arkadaşımla ben tedavileri beraber yapardık. Yani bir arkadaş tedavi yapar, diğer arkadaş asiste eder. Yani asiste ettiği büyük aspiratör ve küçük aspiratör hemen beraber kullanır. Ben 20 seneden beri böyle çalışıyorum. Hekim arkadaşlarımı hatırlatmak isterim, yani bunun kullanımı çok önemlidir. Böylece bütün riskleri de azaltmış oluruz.